112. sorumuz aşağıda bir algoritma verilmiş diyor. Sayıyı giriyoruz. A ve B birer tam sayı olmak üzere A kök B şeklinde yaz. Yazılabilecek farklı A kök B ifadelerini belirle. Sonucu yaz, bitir. Yani şurada baktığımızda yukarıda verilen bilgisayar algoritmasına aşağıdaki seçeneklerde verilen kareköklü ifadeler girildiğinde sonucu en büyük çıkan sayı hangisidir? Sonuç nasıl oluşuyor? Yazılabilecek farklı A kök B sayıları oluşturuyor. O zaman demek ki bunlardan kaç farklı yazabiliriz onu belirleyeceğiz burada. Birincisi arkadaşlar 1 kök 50, 1 kök 72, 1 kök 84, 1 kök 96 diye her birini yazabiliriz bunların, değil mi? Burada baktığımızda bunun çarpanlarına 25 çarpı 2, bu bir tek geriye 5 kök 2 diye yazılır. Bunu 4 çarpı 18 diye ayırabilirim. 2 kök 18 olur. Sonra tam kare olarak baktığımızda başka ne var? 9 var. 9'da 8 diye düşünebiliriz. 3 kök 8 de olur bu. 16'nın oluyor mu? Olmuyor. 25'in katı olmuyor. 36'nın katı oluyor. O zaman 6 kök 2 diye de yazabiliriz. Bakın bu 4 tane çıktı. Buna baktığımızda 4 çarpı 21 olur bu. 2 kök 21. 9'un katı değil. 16'nın 25, 36 bunların değil. O zaman burada da 2 tane yazabiliyoruz. Karekök 96 diyor. Bu karekök 96'yı ne diye ayırabiliriz? 4 çarpı 24 olabilir. 2 kök 24 olabilir. 9'un katı değil, 16'nın katı. 16 çarpı 6 olur. 4 kök 6 diye yazabiliriz. 25'in değil, 36'nın değil, 49'un değil. Burada 3 tane yazabiliyoruz. En çok yazabildiğimiz hangisi? 4. Burada sonucu yaz dediğinde kare 72 girildiğinde ne diye çıkacak bunun sonucu? 4 diye. Bu 2 diye çıkacak. Bu 2, bu da 3 diye çıkacak. En büyük olan hangisidir diye soruyordu. Karekök 72'dir. Doğru yanıtımız B seçeneği.